Evrenin şok edici derecede erken bir döneminde oluşmuş, şimdiye kadar bulunan Samanyolu benzeri en büyük gökada olan Zhurong'u keşfetmemizden sadece günler sonra bilim insanları şimdi çok daha akıl almaz bir şeye rastladılar. Ve bu keşif, astronomi topluluğunda adeta şok dalgaları yaratıyor. Sadece şaşırtıcı değil, aynı zamanda gerçekten rahatsız edici olan bu buluşta, Webb Teleskobu, evrenin şu anki yaşının sadece küçük bir kesrine denk gelen, tam on bir nokta bir milyar yıl öncesine ait J R yüz yedi A olarak bilinen devasa bir çubuklu sarmal gökadanın ortaya çıkarılmasına yardımcı oldu. Alma gözlemevi ile işbirliği yapan araştırmacılar, J sıfır yüz yedi A'nın yalnızca merkezi bir çubuk ve sarmal kollara sahip yapısıyla Samanyolu'na benzemekle kalmayıp, aynı zamanda ondan on kat daha büyük olduğunu ve galaksimizin bugünkü hızından yaklaşık üç yüz kat daha baş döndürücü bir hızla yıldızlar ürettiğini ortaya çıkardı. Asıl kafa karıştırıcı olan ne mi? Bu dönemdeki gökadaların dağınık, kaotik ve şekilsiz olması bekleniyordu. Ancak J sıfır yüz yedi A dikkat çekici derecede iyi organize olmuş durumda. Daha da şok edici olanı, bu kadar hızlı bir büyümeyi açıklayabilecek herhangi bir galaktik birleşme veya çarpışma izine rastlanmaması. Böylesine kaotik bir dönemde sakin ve izole bir şekilde oluşması, gökada evrimi hakkında bildiğimizi sandığımız her şeye tamamen meydan okuyor. Ama hepsi bu kadar da değil. Webb Teleskobu, bilim dünyasında hararetli tartışmaları alevlendiren, oyunun kurallarını değiştiren bir başka keşfe daha imza attı. Şimdiye kadarki en derin ve en uzun gözlemi olan, yüz yirmi saatten fazla kesintisiz süren bir seansta Webb, tek bir hedefe odaklandı ve kozmos anlayışımızı sonsuza dek yeniden şekillendirebilecek nefes kesici bir görüntü yakaladı. Görüntü, evrenin sadece birkaç milyon yaşındayken, yani kozmik şafak sırasında oluşmuş uzak gökadaların sarmal ışık yaylarını ortaya çıkarıyor. Ama işin şok edici kısmı şu: Webb, antik evrenin ne kadar derinliklerine bakarsa o kadar beklenmedik ve kafa karıştırıcı gizemler ortaya çıkarıyor. Bilim insanları başlangıçta Webb'in, gökadaların büyük patlamadan sonra yavaş yavaş şekillendiği, küçük başlayıp giderek büyüdüğü yönündeki uzun süredir devam eden fikirleri doğrulayacağına inanıyorlardı. Fakat Webb'in şimdi gördükleri tamamen farklı bir tablo çiziyor. Bazı gökbilimciler, sanki tamamen farklı bir evrene tanıklık edip etmediklerini merak etmeye başladılar. Bu erken dönemde var olmaması gereken devasa, tam oluşmuş gökadalar ve tuhaf kozmik yapılarla dolu bir evrene. Peki, Webb teleskobu tam olarak neyi ortaya çıkardı da bilim insanları her şeyi sorgulamaya başladı? Ve neden bazıları şimdi Webb'in bambaşka bir evreni gözler önüne serdiğini düşünüyor? NASA'nın Hubble Uzay Teleskobu'nun iki bin on altıda o zamanın bilinen en uzak ve en eski gökadası olan G N Z on birini keşfederek manşetlere çıktığı zamana geri dönelim.
G N Z on bir'den gelen ışık bize ulaşmak için on üç nokta dört milyar yıl yol kat etmişti. Bu, evrenin bugünkü yaşının sadece yüzde üçü kadarken, yani büyük patlamadan sadece dört yüz milyon yıl sonraki halini gördüğümüz anlamına geliyordu. Ancak asıl şok edici olan sadece uzaklığı değildi. G N Z on birin beklenmedik büyüklüğü, parlaklığı ve yıldız oluşum aktivitesiydi. Mevcut tüm modellere göre bu kadar büyük, bu kadar organize ve bu kadar aktif bir gökadanın evrenin doğumundan bu kadar kısa bir süre sonra var olmaması gerekiyordu. Anladığımızı sandığımız zaman çizelgesine uymuyordu. O zaman bile birçok gökbilimci bunu kozmik bir aykırılık olarak görmezden geldi. Belki de milyarda bir şans, kuraldan ziyade bir istisnaydı. Ne de olsa Hubble'ın benzer uzaklıklarda gözlemlediği çoğu gökada, teorik beklentilerimizle mükemmel bir şekilde eşleşiyor gibiydi. Oyunun kurallarını yeniden yazmak için acil bir neden yoktu. Fakat Webb'in şimdi gördükleri, G N Z I N D G on birin bir istisna olmayabileceğini düşündürüyor. Görünüşe göre erken evren, hayal ettiğimizden çok daha önce devasa, olgun gökadalarla dolu olabilirmiş. Webb sadece bir anormallik bulmuyor. O kadar çok buluyor ki, kozmik yapbozun büyük bir parçasını kaçırmış olabileceğimizi akla getiriyor. Ancak iki bin yirmi ikide Webb Teleskobu'nun bilim operasyonlarına resmi olarak başlamasıyla her şey değişti. Daha önce hiçbir teleskobun başaramadığı kadar uzayın derinliklerine ve zamanda geriye bakmak için inşa edilen Webb, kimsenin beklemediği keşifleri anında sunmaya başladı. İlk derin alan görüntüsünde Webb, Hubble Uzay Teleskobu'nun şimdiye kadar yakaladığı her şeyden çok daha yaşlı ve daha uzakta olan birden fazla gökada tespit ederek önceki rekorları alt üst etti. En şok edici bulgulardan biri, büyük patlamadan sadece üç yüz elli milyon yıl sonra var olan ve daha önceki rekortmen, G N Z Z on bir'den bile daha erken bir döneme ait olan JADES G S on üç sıfır gökadasıydı. Bu artık nadir bir kozmik tesadüf değildi. Aniden erken evrenin dört bir yanına dağılmış çok sayıda antik, devasa ve şaşırtıcı derecede olgun gökada bulunuyordu. Bu durum, astronomi dünyasında alarm zillerini çaldırdı. Eğer bu erken oluşmuş gökadalar düzenli olarak ortaya çıkıyorsa, bu mevcut gökada oluşumu ve kozmik evrim modellerimizde temelden yanlış bir şeyler olabileceği anlamına geliyordu. Webb görevine devam ettikçe gizem daha da derinleşti. Gökbilimciler o kadar parlak, o kadar büyük ve büyük patlamadan o kadar kısa bir süre sonra ortaya çıkan daha da tuhaf nesneler keşfetmeye başladılar ki, bilim insanları artık neye baktıklarından bile emin değiller. Bunlar devasa gökadalar mı, süper kütleli kara delikler mi, yoksa tamamen bilinmeyen bir şey mi? En rahatsız edici olan, bu keşiflerin standart kozmolojik teorilerimizin zaman çizelgesine veya çerçevesine hiçbir şekilde uymaması.
Bu nesnelerden bazıları büyük patlamadan sadece üç yüz milyon yıl sonra, hatta muhtemelen daha da önce var olmuş gibi görünüyor. Ve sorun basit ama çok büyük. Mevcut evren modellerimiz bunu öngörmüyor. Bunu açıklayamıyor. Mevcut kozmolojik modellerimize göre, evrenin tarihinde bu kadar erken bir zamanda bu kadar çok sayıda devasa ve parlak yapının oluşması için yeterli zaman olmamalıydı. Yakın zamana kadar bilinen en uzak gökada, büyük patlamadan sadece iki yüz doksan milyon yıl sonra var olduğuna inanılan Glass Z on üç idi. Bu gökada bile sırf büyüklüğünün böylesine erken bir kozmik çağ için imkansız görünmesi nedeniyle bilim insanlarının kafasını karıştırmıştı. Ancak araştırmacılar mümkün olanın sınırına ulaştıklarını düşündükleri anda Webb teleskobu bir başka şaşırtıcı keşif daha yaptı. Webb şimdi daha da kafa karıştırıcı bir şey tespit etti. Büyük patlamadan sadece iki yüz seksen milyon yıl sonrasına tarihlenen ve J D S G S S S on dört sıfır adı verilen bir nesne. on dört nokta otuz iki derecelik bir kırmızıya kayma gösteren bu nesne önceki rekortmenleri geride bıraktı. Ve bu son bulgu erken evrene dair mevcut anlayışı tamamen yıkıyor. Bilim insanları J D S G Z on dört sıfırın gerçekte ne olduğundan bile emin değiller. Bu bir gök adamı, bir kara delik mi? Tamamen yeni bir şey mi? Her neyse, eğer modellerimiz doğruysa büyük patlamadan bu kadar kısa bir süre sonra var olmaması gerekiyor. Ama burada da bitmiyor. Gökbilimciler şimdi kozmik tarihin daha da derinliklerine inen on beş ile otuz arasında kırmızıya kaymaya sahip şaşırtıcı sayıda gökada ortaya çıkarıyorlar. Bu gökadaların bazıları hala daha hassas spektroskopik testlerle doğrulanıyor, ancak şimdiden kırmızıya kayması on beşten büyük olan birkaç güçlü gökada adayı var. Çığır açan yeni bir araştırmada bilim insanları, bu erken gökada adaylarının küçük bir kısmının bile kırmızıya kayma değeri on beşin üzerinde doğrulanması durumunda, bunun modern kozmolojinin temelini ciddi şekilde sarsacağını öne sürüyorlar. Her yeni Webb keşfiyle gökbilimciler sadece beklenmedik derecede büyük değil, aynı zamanda iyi yapılandırılmış ve olgun olan, büyük patlamadan şok edici derecede kısa bir süre sonra ortaya çıkan gökadalar buluyorlar. Bu parlak, organize gökadaların evrenin bebeklik döneminde aniden ortaya çıkması, devasa soruları gündeme getiriyor. Birçok araştırmacı şimdi, standart kozmolojik modellerimizin yaklaşık onluk bir kırmızıya kaymaya kadar iyi çalıştığına, ancak bunun ötesine kozmosun en erken bölümlerine baktığımız anda her şeyin teorilerimizin öngördüklerinden kopmaya başladığına inanıyor. Şimdiye kadar hiçbir mevcut model, büyük patlamadan sonraki ilk birkaç milyon yılda gözlemlediklerimizi tam olarak açıklayamıyor.
Fakat gizem burada da bitmiyor. Bilim insanlarını şaşırtan sadece gökadalar değil. Yeni veriler ayrıca evrenin genişleme hızının bir zamanlar düşündüğümüz kadar sabit olmadığını gösteriyor. Bu, kozmik genişlemeyi yönlendirdiğine inanılan gizemli güç olan karanlık enerjinin zamanla evrimleşiyor ve gücünü kaybediyor olabileceği anlamına geliyor. Eğer bu doğruysa, modern kozmolojinin önemli bir varsayımını alt üst eder. Aynı zamanda Einstein'ın kozmolojik sabitin değişmeden kaldığına dair uzun süredir devam eden fikrine de meydan okur. Bu çarpıcı ifşaatlar, evrenin kökeni, evrimi ve nihai kaderi hakkındaki anlayışımızı tamamen yeniden şekillendirebilecek bir bilimsel devrimin eşiğinde olabileceğimizi gösteriyor. Bu son keşifler gerçekten derin bir şeye işaret ediyor. Kozmik yapbozun çok önemli bir parçasını kaçırıyor olabiliriz. Ya da belki de evrenin en erken anlarında hala tam olarak anlamadığımız olağanüstü tuhaf bir şey oldu. Mevcut teorilerimiz bunu açıklayamıyor. Bugün sahip olduğumuz en güçlü teleskoplarla büyük patlamadan sadece birkaç yüz milyon yıl sonrasına bakıyoruz. Ve gördüklerimiz akıl almaz. Oluşan ilk gökadalardan birinin merkezinde şimdiden süper kütleli bir kara delik bulunuyor. Bu büyük bir zorluk teşkil ediyor. Büyük patlamadan sonra neredeyse hiç zaman yokken bu kadar büyük kara delikler nasıl bu kadar çabuk oluştu? Şimdiye kadar bilim insanları, yakın evreni inceleyerek ve yaklaşık bin yüzlük bir kırmızıya kaymaya tarihlenen kozmik mikrodalga arka plan ışımasına kadar geri giderek, evrenin sıcak, sonsuz yoğun bir nokta olarak başladığına inanıyorlardı. Büyük patlamadan bu kadar kısa bir süre sonra devasa, iyi yapılandırılmış gökadaların beklenmedik keşfi, standart kozmolojik modellerle basitçe uyuşmuyor. Bu nedenle, bazı bilim insanları geleneksel büyük patlama teorisinin ötesine geçen cesur alternatifleri araştırıyorlar. Büyüleyici bir fikir, bizden önce başka evrenlerin var olmuş olabileceği ve bebeklik döneminde bizim evrenimizle etkileşime girmiş olabileceğidir. Sicim teorisi ve zar kozmolojisi gibi spekülatif teoriler, muhtemelen bizimkine gizli ekstra boyutlarla bağlı olan, karanlık maddeyle dolu paralel evrenlerin varlığını bile öne sürüyor. Giderek ilgi çeken bir başka akıl almaz fikir ise ayna evren kavramı. Bizimkinin tam simetriği olan, zamanda geriye doğru işleyen bir kozmos. Ancak bu çılgın teoriler arasında özellikle biri dikkatleri üzerine çekiyor. Uyumlu döngüsel kozmoloji. Uyumlu döngüsel kozmoloji, evrenimizin tek seferlik bir olay olmadığını, her birinin bir öncekinin küllerinden sonsuz bir kozmik yeniden doğuş döngüsü içinde doğduğu sonsuz bir evrenler zincirinin parçası olduğunu öne sürüyor. Penrose'a göre, bizden önceki evrenden kalan ince izler, büyük patlamanın artçı parıltısı olan kozmik mikrodalga arka plan ışımasında hala soluk desenler olarak tespit edilebilir. Asıl büyüleyici olan, Webb teleskobu tarafından yakın zamanda tespit edilen erken dönem devasa gökadaların uyumlu döngüsel kozmoloji tahminlerine mükemmel bir şekilde uyuyor olabilmesi.
Bu, evrenimizin hayal etmeye cesaret edebileceğimizden çok daha yaşlı, çok daha karmaşık ve çok daha gizemli olabileceğine işaret ediyor. Anlaşılan o ki, evreni tamamen yanlış anlamışız. Tam bizlik bir durum. Gerçeklik sıfırlanmadan ve kendinizi pizzasız bir boyutta bulmadan önce abone olun.